Ya hocam bunları sen de demesen, demesen, elini ateşe vurmasan, bizi de böyle zorda bırakmasan, ne güzel geçinip giderdik. Bak maşallah konuşuyorsun, çok da istifade ediyoruz. Ya bunlara dokunmadan geç hocam ya, dokunma. Putlara dokunma ya. Değil mi? Putlara dokunma, büyük taşa dokunma. Büyük taşa, orta taşa da dokunma hocam ya. Onun da adamları var, onun da tabileri var, onun da tapıcıları var. Efendim, ya küçük taşa da dokunma. E şimdi hiçbir şeye dokunmaya getiriyorsunuz tamam da. Hiçbir şeye dokunmadan, suya sabuna dokunmadan temizlik olmaz ki. Vallahi olmaz. Tevhid de olmaz. Peki niye dokunmuş şu mübarek sure? Söyler misiniz? Niye dokunmuş? Allah Resulü Lat'ta, Uzza'ya, Menat'a dokunmasaydı değil mi? Değil mi? Kul ya eyyühel kafirun denir mi ya milletin yüzüne beraber? De ki ey kafirler, tapmam sizin taptığınıza. Siz de zaten benim taptığıma tapacak değilsiniz. Denir mi böyle dümdük, olur mu ya? Ne yapalım? Ya Rabbi çek bu sureyi. Çek çek. E, sorun çıkarıyor. Evet.